Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Cesur Top adlı bir oyun oynayacağız. Bu Cesur Top'u bazı arkadaşlarım istiyordu. Ben de sizi kırmayayım dedim. Bu Cesur Top oyununu çekeceğiz. Şimdi bunun haritası var. Bu geliyor. Onun bizim haritayı kaçırıyor. Tamam mı? Yani olay bunun üstüne yani. Ben on dokuzuncu bölüme kadar geldim ama birinci bölümden başlayacağım. Böyle başlıyoruz. Böyle barikatın üstünden geçiyoruz. Bu ilk bölüm falan kolay ama sonraki bölümler de bu barikat sayıları artıyor. Onun için daha çok zor oluyor. Sesim de biraz kısık, özür dilerim. Hastayım. Böyle bakın. Sonra şuraları bardak koyabiliyorsunuz checkpoint olması için. Birinci bölüm basit. Kapat kardeşim. Sonra iki. Allah. Hadi. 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 Evet, evet, evet. Hadi be. Hadi. Hadi, hadi. Hadi, hadi çok güzel. Evet kardeşim. Hadi ya. Abi yapamıyorum. Şuradan üçüncü bölüme gelelim. Abi bayrak koyamam çünkü elimle tutuyorum telefonu. Onun için koyacak bir yer yok. Ama geçtik. Tamam. dört. Bölüm dört. Evet atla. O altımızdakinin altımızdakini çok merak ettim ne olduğunu. Asitten ismi nedir artık? Nedir? Atla. Hadi top. Top yaparım bak seni. Onları beklerim hadi. Oğlum ya hadi. Evet, evet. Evet. Ananı sikeyim ya. Abi bayrak koymak koyamıyorum. Şöyle bir tane koydum. Evet. Atla atla. Atlasana. Abi gidiyor ya.
Gidiyor, olmuyor. La oğlum. La oğlum. La oğlum. Tövbe tövbe estağfurullah. Hadi lan. Oğlum hadi. Hadi sene oğlum. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Allah Allah. Yani arkadaşlar, bölümün sonuna geldik. Kısa bir video çekeceğim demiştim zaten. Kısa bir video çekeceğim demiştim. Ben Umut. Hmm, beni izlemeyi unutmayın. Videolarımı çekeceğim daha. Yani şu an bizim sınavlar bitti. Ben videolar çekebilirim. Her gün video koyabilirim mesela. İyi günler, iyi oyunlar, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Ben Medun.